Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Korkmak istiyorsan izle. Bu seride birbirinden ilginç ve gizemli korku videoları izleyeceğiz ve tabii ki korkmamaya çalışacağız. Bakalım ne kadar başarabileceğiz, ne kadar başaramayacağız. Daha fazla bu serinin devamını istiyorsanız videomuza aşağı taraftan like atmayı unutmayın. Bu videoya GDFC ailesinden 10.000 like bekliyorum arkadaşlar. Bomba like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza yeni geliyorsanız abone olup yandaki bildirim zilini açarsanız sizler de ailemize katılabilirsiniz. O zaman daha fazla beklemeden videoya geçelim. Evet, bir tane ablamız mahsur kalıyor dışarıda arabanın içinde ve olanlar oluyor arkadaşlar. Şimdi hayır hayır olamaz. Burada mahsur kalacağımı söyleme lütfen Allah'ım. Evet.
Alhamdulillah, asalkan
Elhamdülillah falan diyor. Kadın yurt dışında ama Müslüman.
kat sini pula. Ya Allah.
Allah.
Ada masjid.
Mescit. Hani nerede mescit?
Mana ni?
Burada mescit olduğunu söylemişler ama göremiyor. Yani ben de göremiyorum. Burada mescit yok. Ve buradan nereye gideyim diyor. Nereye? Bence düz git ablacığım yani dümdüz yol. Aha hadi lütfen. Lütfen iyi yol, başarabilirsin hadi. Buradan yol ikiye ayrılıyor. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Bence sol. Sola dön abla, bence sol. Sol, sol, sol. Hayır, hayır, hayır. Ablacığım o yoldan gitmeyecektin sen ya. O yoldan gitmeyecektin ya. Aha. Vallahi yine durdu.
Astagfirullahalazim.
Bir durup bir hareket ediyor araba. Çok ilginç bir araba.
Ah.
Aha. Aha bu sefer tamamen gitti. Aha. Vallahi şu anda araba gitti arkadaşlar bakın. Aha vallahi bitti. Çalışmıyor şu an. Ablacığım ben sana dedim sola dönecektin yani sen şimdi burada kaldın. Ve gecenin bu saatinde dışarıda ıssız ve dışarıda indi. Eyvah arabadan da çıktı şimdi. Kim bilir ne olacak ya. Evet arabanın motorunda bir sıkıntı olacak büyük ihtimalle. Bu arada yurt dışında olduğu için direksiyon sağ tarafta. Al, motora bakaydın ablacığım hemen bindin arabaya. Aa arıyor, birini arıyor. Al TikTok, en son TikTok izliyormuş bak. Bu saatte birisi yoktu. Bu saatte tabii birisi olmaz ablacığım. Gecenin kaçı kim bilir. Şimdi ne yapmalıyım acaba diyor. Acaba ne yapmalısın ablacığım? Bir motora bak, bir çalıştırmayı dene, bir şeylere bak. Bak yine arabanın içine giriyor. Bu abla niye böyle sürekli motorun önüne... Ha tamam. Ha, kaput açtı, tamam tamam. Bakalım. Ben direkt tak diye anlarım ablacığım. Oo sıcak galiba. Tamam sıkıntı yok. Ben direkt sana söyleyeceğim sorun nerede. Oh!
Oh, cik.
Lan bu kim?
<laughs>
Lan bembeyaz bir adam.
Kereta saya daripada tadi tak tahu asal tak boleh start.
Adam geldi, bir sıkıntım var kadın diyor. Evet arabamı çalıştıramıyorum ne yapmalıyım diyor.
Dia termati-mati daripada tadi saya jalan tadi. Tak tahu. Gatal lah, saya tak pandai bab-bab kereta ni.
Demek istedim eğer senden çok fazla bir şey istemeyeceksem konu araba. Ha. Bir bakıyor adam diyor. Kilitlendi araba.
Kereta lah macam gini pun problem. Okey, tak salah.
Araba kilitlenip duruyor.
Okey. Lever ni eh. Okey.
Tamam evet kolu aç ablacığım.
Okey, terima kasih.
Abi sen bir bak arabaya. Sana zahmet. Ben orada yokum şimdilik. Sen bak. Ben olsaydım hallederdim ama yokum. Sen bak o yüzden.
Cik pun ada kereta sama ke? <laughs> Macam tahu je. <laughs>
Ha, görünüşe göre ne yaptın? Klasik erkek böyle motoru açar bakar böyle kaputu böyle.
Oh, saya tak pandai di sini. Pening kepala tengok.
Aynen şu sorun var bak şu sorun. Silecek suyun çalışmıyor ablacığım der.
Ah. Okey. Saya try eh.
Tekrar de. Allah Allah adam halletti herhalde. Helal lan sana. Bakalım çalışacak mı? Acaba harbiden sorunu çözmüş mü?
Masa tak boleh lah, cik.
Klasik erkek.
Dia macam...
Klasik erkek arabayı çözemedi.
Takkan bateri dia weak tadi. Ah, tak ada power terus.
Aküm bitmiş. Aa tamam tekrar deneyelim. Sesleri duyuyorsunuz. Çok ilginç de sesler geliyor ama motor yağı hala doluyor. Evet motor yağı dolu. Kadın gibi ben de korkmaya başladım lan.
Lambat eh. Oh, cuba eh. Okey.
Adam bir anda geldi böyle yardım ediyor.
Terima kasih banyak, cik eh.
Bembeyaz giyinmiş. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Hadi. Hadi lan.
Tak ada lah.
Ah be yine çalışmadı be.
Tak boleh. Tak tahulah asal.
Hani lan motor arabadan anlıyordun lan? Hani anlıyordun lan arabadan? Bak eller de arkada.
Takkan bateri dia eh?
Oo tam pozisyon.
Tadi saya make sure tau, like bateri dah charge lah.
Arabadan anlama pozisyonu. Demek ki akü fullmüş.
Saya dari kerja tadi.
Nereden geliyor? İşten. Gece bu saatte çıkmış.
Oh, <laughs> tadi ambil shortcut sikit jalan kat Lim Chu Kang.
Kısa yoldan. Ha abla sen kısa yoldan gidersen böyle amcalar bulur seni.
<laughs> Nak cepat lah, hari nak pergi rumah kawan sebenarnya. Dah janji kan.
Bir şey seni...
Benda ikut?
O! Bir şey kadını takip etmiş adamı dediğine göre. Hemen arabanın içine bak diyor. Ne alaka lan? Ay ben de şimdi korkmaya başladım. Adam burada kaybolursa ben... Biri... Lan! Adam kayboldu. Hayır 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 adam kayboldu. Amca. Bakın abi amca kayboldu. Ve arabanın arkasında biri vardı. Yemin ederim gördüm. Abla bu arabanın arkasına bak bir.
Cepat, cepat, cepat.
Kapı açılmıyor, açılmadı lan. Araba kilitlendi.
Ya Allah.
Lan. Ha tamam. Tamam girdi arabaya, tamam tamam sıkıntı yok. Ama arka koltukta birisi varsa. Abla arka koltuğa bak bir.
Tak ni.
Aa bir ses geldi. Adam yine mi geldi lan yoksa? Tamam ışık da açıldı güzel. Azıcık korkmam vardı gitti. Tamam. Şu an ne olacak peki? Bir ses... Abla bir arkaya bakar mısın? Sinek sesi, ben hiç sevmem sinek sesini ya. Lan o kim? Lan o kim? Lan o kimdi lan? Abla. Abla sakinsin değil mi? Her şey yolunda. Tamam. Oh. Tamam o gitti. Tamam. Çalıştır artık şu arabayı. Hadi araba çalış artık, ben de korktum.
Aa! Bir yemin ederim cama tık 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 yaptı. Tam no, ben görmedim arkadaşlar, siz gördünüz mü? Yemin ederim ben görmedim. Ne vardı orada? Yemin ederim ben görmedim ya. Aa! Biri var orada, yemin ederim orada biri var. Yemin ederim orada biri yürüyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Bir dakika. Nerede? Nereye? Ne oluyor lan? Arabanın içine mi bindi yoksa? Abi arabanın içinde olabilir. Abla dikkatli ol. Biz de korkutma abla. Hayır, hayır, hayır. Aa! Arabanın önünde bekliyor be. Samara Morgan gibi sanki. Abi ben de korkmaya başladım. Ben de korktum iyice. <laughs> Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Oh gitti tamam. Oh sıkıntı yok. Tamam. Şu arabayı çalıştır ve artık git abla ne olur. Hadi bu sefer çalışacak. Hadi abla. Hadi. Hadi çalış. Ya yine mi sinek geldi? Hayır, ben sinek sesinden nefret ederim. Ay. Allah'ım yarabbim. Ah, ah, ya çıktı. Geliyor bir de geliyor. Lan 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 kaç kaç. Ulan ben bile korktum. Ah, ah, kalbim çok kötü oldu. Evet, bir tane abla ve kardeş korku filmi izliyorlar.
Something else.
Tabii her gece olduğu gibi. Secdeyi yerden kaldıralım. Evet, işimiz bittiyse kaldıralım. Bu hayalet hikayesi. Oo abi hayalet mayalet yapma bize ya. Bize bu saatte yapma ama. Tekrardan başka bir korku filmi açtılar hayaletle ilgili.
Oh, wait.
Şey videoları yapıyorlarmış. Hani eğer gerçekten böyle olsaydı ne olurdu tarzında. Tamam güzel. İkisi de uzandı. Filmi izliyorlar.
To me not that scary lah.
O kadar korkutucu değil diyor. Ben seni birazdan göreceğim. Birazdan göreceğim ben seni abla. Lan perde hareket ediyor lan. Yemin ediyorum perde hareket etti bak. Aha abla uyuyakalmış.
Dia tidur. Ngantuk gila seh. Apa je.
Oo, uykusu geldiyse eyvah.
Tengoklah.
Yani bu filmi izleyen benim, yanımda yatan arkadaşım.
Dah ngantuk. Pukul berapa?
Lan korku filmi izlerken hep böyle ben izliyorum o uyuyor.
Okay lah, kita tengok another day lah.
Oğlum o zaman niye beraber izliyoruz ya?
Naik pause lah.
Tamam. Durdurdular. Uyuyacaklar. Hem de korku filmi izledikten sonra uyuyacaklar. Yani ben korku filmi izledikten sonra asla uyumam.
Aduh.
O gece sabahlarım. Işıklar kapatmayın. Hayır, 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 hayır. Işıklar kapanırsa olmaz. Tamam, şu an güzel, kapanmıyor. Gayet güzel. Derin derin nefes al. Ne olacak? Oğlum perde hareket ediyor kendi kendine ya. İyice sinirlerim bozuldu ya, ne oluyor? Bak bu benim, bak uyuyamıyorum, bu benim. Korku filmi izledikten sonra benim, uyuyamıyorum.
Yemin ediyorum ses geldi.
Kak Si.
Yemin ediyorum ses geldi. Abla kalk abla. Ha, kalk artık, ses geldi yemin ederim.
Ini I something.
Gardırop, bir de gardıroptan mı gelmiş o ses?
Check.
Ne rastgelesi ya.
Kak Si, serious.
Yemin ediyorum ben de duydum. Tak tak ses geldi ya.
Please.
Git bak şu gardıroba ya.
Check lah.
Tamam. Gidiyor tamam. Ama şimdi ona bir şey olursa biz tek kalırız. Biz yine korkarız ya. Bir de sesler var galiba.
Lari ke?
Aha gidiyor. Vallahi gitti. Gardırobu açacak. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım, Allah'ım. Oh!
Bodoh kau.
Ya. Ben bile korktum ya. Nasıl bir şey yok ya? Ben de duydum ya. Vallahi duydum ya.
Damn.
Arkadaşlar siz duymadınız mı? Yemin ediyorum gardırop sesi geldi.
Sekarang minggu atas.
Tamam. Galiba yine bir sıkıntı yok. Ve uyumaya çalışıyoruz tekrardan. Evet. Ayağım ayağa kalkacak. Aa yok. Tamam güzel. Yastığımızı düzelttik. Artık bu sefer uyuyalım. Rahat rahat uyuyalım. Ne olur bir şey olmasın. Oğlum yemin ederim bak ses geldi. Allah kalk. Bir şey böyle cart diye bir ses geldi ya. Siz duymadınız mı arkadaşlar? Yemin ederim ben duydum. Abla sakın arkanı dönme.
Kak Si.
Sakın arkanı dönme.
One more favor boleh?
Bir iyilik daha ne olur, son iyilik. Bir daha yap, başka yapma ne olur.
Tolong check dalam katil.
Yatağın altı mı?
Please.
Yatağın altı mı? Benim en korktuğum şey. Abla kalk da bizim için bak ne olur, yemin ediyorum ses geliyor bak. Aa biz mi bakacağız? Aha. Bir dakika. Hayır ben dayanamam. Vallahi ben yapamam. Yatağın altına biz bakıyoruz arkadaşlar. Allah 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 Allah. Tamam bir şey yok galiba, tamam. Tamam. Yine mi uyuyamıyoruz? Ne oluyor? Aa uyuyoruz. Ne oluyor? Şu an uyuduk. Peki. Aa uyuyamadık. Vallahi bizimki bir rahatsızlandı.
Aku suruh off lampu, bukan off lampu.
Işık nasıl ışık kapalı işte. Tamam sabah oldu galiba. Şu an sabah böyle 5-6 civarları. Bir nefes sesi geliyor. Lan! Lan niye öyle bakıyor?
Serius lah.
Lan niye öyle bakıyor? Allah! Allah o kim? Lan abla nerede? Allah'ım Allah'ım ne oluyor?
Ah, Kak Si. Jangan main lah.
Be şaka mı yapıyor? Tamam şaka olsun da bari.
Tak kelakar lah.
Ama yine de... Ama şaka olamaz. Nasıl yanımızdan bir anda ışınlandı ya?
Hey.
Bu şaka olamaz.
Tidur balik lah.
Hadi yatağa dön uyuyalım. Ne olur ablacığım.
Tak kelakar lah. Serius lah.
Abi o bence abla değil ya. O bence başka biri ya. Abla olsaydı bizim yanımızdan nasıl ışınlanacaktı öyle?
Kak Si.
Allah'ım yanına gitti Allah'ım.
Kak Si.
Lan ne oluyor? Lan abla nerede?
Lan oradakiler nereye gitti bir anda? Herkes gitti bir anda, ışınlandı, kayboldu gitti. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ses geliyor, yemin ederim ses geliyor. Allah orada! Yemin ederim. Neyse o zaman arkadaşlar, bugünlük bu videomuzun burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte korku videoları izledik. İki tane kısa video. Korkmamaya çalıştım. Ama gerçekten o hele ki son videoda, son kısımda aşırı korktum. Peki siz hangi yerlerde korktunuz? Yorumlarda belli etmeyi unutmayın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.